Hava çok güzelmiş ya. Çok soğuk bekliyordum.
Taksi, taksi yol veriyor abi. Taksi yol veriyor.
Wow. <laughs> Görmediğimiz şeyler Mısır'dan sonra. Yayalara yol veriliyor. Aşkım Amsterdam'a mı geldik?
Takma Amsterdam'a geldik.
Çakma Amsterdam. Şu mesela beş K M. Bu on euro oluyor değil mi işte?
Evet.
Yani seksen T L mi?
Yok. İki buçuk euro yapıyor.
Oo. Yeni evimiz. Üç günlüğüne bir eve taşındık. <laughs> Burası minik bir mutfak. Minik şeyler var. Gayet tatlı bir yer. Tuvaleti biraz miniko. Böyle duşu var. <laughs> Burada el yıkama yeri yok enteresan bir şekilde. Burası garip bir şekilde ayrılmış. Çevapi. Bir de somon.
Bir de somun. Selamlar.
Selamlar. Ay şimdi gerçekten bu videoda bir giriş yapalım.
Yapalım.
Nasıl yapılır? Video girişi.
Olmak zorunda ki. Her, Hersek'e geldik. Saraybosna şehrine geldik.
Ve en son e, Mısır'a gittiğimizde bize çok fazla insanlar e, gidilir mi, işte ne yaptınız, şuraya gidelim mi falan diye çok fazla sorular sordular. Bu dedik ki neden bir video çekmiyoruz gezerken? Hem anılarımızı kaydetmiş oluruz, hem soranlara direkt link atarız. <laughs> Başka amacımız ne?
Başka e, şu an fark ettim de bizim T M'miz yok. O kadar para, o kadar ödeyebiliyor muyuz hesabı?
<laughs> Paramız yokmuş, bir saniye.
Şu an otuz bir kırk kırk.
Bir saniye. Wow. Çok acıktık. Aşırı güzel görünüyor. Bayağı güzel.
Ama şu an aç olduğumuz için bize ne verseler de çok bence zor.
Evet. <laughs> İçine.
Hı hı. Voila, thank you. Türk kahvesi içiyoruz ve
Bence güzel. Daha yum, yumuşak bir tadı var.
gerçekten güzel. Türk kahvesine benziyor ama bence de bir tık daha yumuşak.
İçilebilir yani.
Bence de. O benim mi? Aa.
Çok büyüktür. Onun lokumumuz nasılmış?
Lokumumuzu deniyoruz. Ve çok hafif bir tatlı bu. Lokum denedin mi?
Hı hı.
Biz de deneyecektik.
Denememişim. Deneyelim.
Tamam, ben onu montajla şey yaparım.
Lokum denemeyelim.
Dünkü, dünkü lokumdan daha güzel bu. Değil mi?
Yok değil.
Bence bu lokum daha güzel. Kuş sesleri çok güzel. Ya Bosna neden bu kadar güzel olduğunu kimse söylemedi. Aşırı tatlı bir yer.
Yok, en son Mısır'a gittiğim için şu an sana çok güzel geliyor.
Aynen. <laughs> En son bu seneden sonra burası çok güzel. Börek hakkında fikirlerimizi de söylüyorum.
Börek abartılıyor ya.
Ben de o kadar beğenmedim.
<laughs> Gittiğimiz yere bağlı bir şey yani. Daha farklı yerde daha güzel olabilir.
Aslında en ünlü olduğu yere gittik yani. Saç buraya gittik. Ama biraz, bence çok ağırdı. Bir de sabah bence yani çay yoktu ve bence sabah ilk yenecek şey değildi.
Ya çay çay bile yok orada yani.
Biz bir hata yaptık yani. Çok ağır bir kıymalı börek yedik <laughs> sabah kahvaltı için.
Ya benim açımdan o öyle bir sıkıntı yok da. Yok, onun alakası yok da ben hamurunu beğenmedim ya.
Bu arada közde pişiriyorlarmış bunu. Bence közde pişirmek yeterli olmamış. <laughs> Bana çiğ geldi biraz.
Ya ne alakası var, tam tersi.
Bana çiğ geldi, bilmiyorum.
Köz çok sıcak yapıyor. Ben rüyamda ne gördüm?
<laughs> Kırk yıl hatıra. Bu arada Bosna'da su e, çeşme suyundan içilebildiği için her yerde çok büyük sular veriyorlar ve <laughs> hiç dehidre kalmadım bu gezide. <laughs> Yay. Sanki böyle çok ucuza bir şeyler yiyormuşum, içiyormuşum gibi hissediyorum böyle ödeyince.
on iki, evet. Kötü hissettiriyor yani.
Oy.
Savaş Çocukluğu Müzesi'ne gidiyoruz. Çocuk müzesi demeyelim bunu.
Tamam, Savaş Çocukluğu Müzesi, evet. <laughs> Böyle bir bedava yürüme turu var. Buna belki katılırız. Zaten bedava yürüyoruz şu an.
First mosque in the world that got electricity when the Austro-Hungarians came. Mm-hmm. At the end of the night.
Oh. Wow, that's so cool.
Bosnian carpets made long ago.
<laughs>
This is not Norway. Everyone does his way. Can you see between houses stairs?
Ay, çok tatlı görünüyor. Her
I wanted to show you bullet holes everywhere. This is not. When you cross the bridge here, you have a vegetables, uh, sausages. They are this direction. Mm-hmm. Tito Cafe. There is a Italy. It's a fault of.
Sonra içeri girmeyi bekliyor.
Merhabalar.
Konuşamayacağım sanırım. Işık biraz kötü.
Konuşabilirsin.
Işık biraz kötü. Ay, bu ışık kötü ya. Baksana. Yani şurayı kafamla kapatsam çok iyi olacak her şey. Aşkım sen neden bunu yapmışsın bizim için?
Afiyet olsun.
Buranın mantısı böyle birazcık daha bizimkinden çok daha büyük, tane tane böyle.
Çok farklı zaten.
Çok farklı aynen. Biraz börek gibi yani.
Bence çok iyi.
Bu mu börek mi?
Bu.
Bence bizim yediğimiz börek güzel değildi ya. Duman çıkıyor üstüne. Benziyor bizimki gibi. İçinde ceviz varmış ve böyle yumuşacık. Arada çay içiyor ve Antep fıstıklı. Yani iki gündür bu sosisin hayalini kuruyorsun. Nasıl? Beklediğine değdi mi?
Hot dog denemiş. Yani normal yani.
Hmm.
Poğaçanın arasına hot dog koymuşlar gibi.
Normal değil. Böyle konuşamazsın.
<laughs> Nasıl konuşamam?
Kötü.
Baksana kafam kadar.
Şu an beğenmediysen sosisimi bana verir misin?
Her şeyi sevmek isteyemeyiz. Bunu mesela çok sevdik. Bu da Coco Pops etrafı ve çikolatayla kaplı.
Hmm.
Ve fasulye şeklinde. Bakın. Aşırı tatlı. Sonra zaten bitirmiş hepsini.
Hmm.
on tane falan bırakmış bana.
Ne, ne kadar yalan.
Şu kadar bırakmış bana.
Soğuk biraz. Alo, gidiyoruz biz.
Ay kamera da buradaymış. Kim koymuş buraya? Şimdi araba kiralamaya gidiyoruz. Merak ediyorum yani kiralayabilecek miyiz? E şimdi nedense böyle bilmiyorum ya. Biz hep araba kiralama konusunda başarısız olduk böyle.
Ya işte hiçbir defa denemedik ki.
<laughs> Birkaç ama birkaç kere niyetlendik yani. Kural çıktı falan. Uygun Yine her kahvaltı. Börek. Az önce polis arkamızda sirenlerini yaktı. Boşnakça bir şeyler <laughs> söyledi ama biz hiçbir şey anlamıyoruz. Biz umarım yakalanmayız.
Ee,
Gerçi neden yakalanalım değil mi aşkım?
tabii canım.
Ben de makyaj yapıyordum <laughs> tamam. Sanırım önemli birisi gidiyormuş sonra. Şu an onu anladık. Yani bir sürü makam aracı falan var.
Bir sürü üç yani. <laughs> Türkiye'de olunca kırk otuz oluyor.
Çok bence. <laughs> Doğru. Bu arada araba kiralama konusunda bir sıkıntı çıkmadı. İlk defa hayatımızda araba kiraladık aşkım.
Ben ilk defa kiralıyorum ben.
Ve bu Mostar'a gitmek için Bosna'da oluyor. İnanamıyorum. Şimdi road tripping yapıyoruz. İki saat falan bir yolumuz var. Ama bir şey diyeceğim, kahvenin tadı çok güzel.
Ah, güzelmiş kızım.
Hiç bu kadar iyi beklemiyordum.
Hı hı.
Biraz şekerli ve bayağı.
Bayağı şekerli ama kantin kahvesi gibi bir şey bekliyorum.
Hmm. Bu sefer böyle bir şey deniyorum ben de. <laughs> Ay. Biraz çabaladım.
Wow.
Ay, aşırı farklı bir yol gerçekten.
Doğru.
Hmm, çok güzel bir yerdeyiz.
Ben <laughs> az önce ne dedim? Sar- Sarajevo ve Herzegovina dedim. <laughs> Pavel böyle çok güldü.
Aynen.
Neymiş doğrusu? Bosna and Her...
Bosna, Bosna Hersek, Bos, Bosna ve Herzegovina.
Ha, Bosnia ve Herzegovina. <laughs> Pavel benimle dalga geçiyor.
Berlin ve Herzegovina.
Böyle coğrafyam benim çok kötü ya gerçekten. Yay! Az önce Pavel'le yürüyorduk. <laughs> Mostar'a geldik bu arada. Ve <laughs> birisi dedi ki hello falan dedi böyle. Dedi ki oha Lucas'taki çocuk. <laughs> O da döndü öbürüne dedi ki oha evet falan dedi. Böyle böyle baktı biz de.
Fotoğraf için para almadık ya.
Fotoğraf için para almalıydık gerçekten.
Şu an suyu daha fazla benim geldiğim zamana göre. Daha yüksek su.
Öyle mi? Bakın şimdi ördekler var. Fıtı fıtı yüzüyorlar. Böyleymiş yani. Küçük bir köprüymüş. Ben daha kocaman zannediyordum. Böyle aşırı tatlı bir yere oturduk. Ve direkt bir Mostar manzaralı. Masajı. Evet, şimdi gidelim. Aşklarını kanıtlamak için buradan böyle bu suya atlıyorlarmış. Yani
Yani atlanır ama bir kere. <laughs> Yani sağ çıkarmayı bilmiyorum. Şeyler.
yani çok yüksek ve su bence aşırı soğuk yani. Aşkım seni montajla buradan atlatacağım. Şuradan şöyle uçan bir Pavel yapacağım. Oy. Bak bak. Ay, yerim.
Jedan, jedan burek, jedan zelenica.
Jedna burek, jedna zeljanica.
Çorap istiyor musun?
Şey yapmayalım de olur.
Hı, yani
Gerçekten dağların Yani bu da her günün böyle başlaması. Aşırı güzel bir şey. Bu bardak aşırı büyük ya. Mostar'a gittik. Çok güzel bir araba yolculuğu geçirdik. Geri geldik falan. Ama ben tripodumu arabada unutmuşum. <laughs> Pavel de sabah arabayı teslim etmeye o gitmişti. Ben uyuyordum. Ve benim tripodumu almayı unutmuş. <laughs> O yüzden artık saçma sapan yerlere telefonumu koyacağım ama sorun değil ya. Gerçekten yani bunun için başta üzüldüm biraz. Ve şu an bunu söylerken bile birazcık utanıyorum. Tripodumu kaybettim Bosna'da falan derken bile birazcık utanıyorum. Şimdi seni şikayet ediyorum.
O kadar da şikayet etmedim. Sadece bunu üzülecek bir şey olmadığını söylüyorum.
Aferin.
<laughs> Bir böyle bir şey buldum, buna yasladım tabii. Yani şimdi evin kapısı, kale kapısı. Çok soğuk. Dün Mostar'a giderken yol o kadar güzeldi ki ben yolda bütün şarjımı bitirdim. Sonra Mostar'a gittiğimizde şarjım yüzde üç kalmıştı. <laughs> O yüzden Mostar'da pek bir şey çekemedim. Şimdi Mostar nasıl? Mostar hakkında hiç konuşmadık dünden beri. Çünkü şarjımız yoktu.
Gayet güzeldi. Gayet güzeldi.
Mostar aşırı güzeldi.
Bıraktığım gibiydi.
Yay! <laughs> Tripodumla kavuştuk. Adam böyle verdi. Böyle. Buyurun. <laughs> Tabii buyurun demedi.
Bence Türkçe bilseydi derdi buyurun diye.
Evet. Boşnakça buyurun dedi. Eminim ki. Şimdi gittiğimiz yer Yellow Fortress. Bir kale.
Sarıkale.
Sarı Kale'ye gidiyoruz. otuz üç dakikaymış yürüyerek. Birazcık hiking yapacağız. Bugün yapmak istediğimiz şeylerden biraz bahsedeyim. Bugün buradaki son günümüz artık. Ee, bu yüzden dönmeden magnet falan böyle biriktirmelik birkaç şey almak istiyoruz ama çok da abartmadan tabii. Küçük küçük. Onun dışında e, bu Sarıkale'ye gittikten sonra yarın Belgrad'daki tren yolculuğumuz sekiz saat. Tren değil gerçi, otobüs. Bunun için de birazcık hazırlanıp yolluk hazırlamak istiyoruz. Sandviç falan. Onun dışında bir de böyle sıcak sıcak bir şeyler oturup içmek var hayalimiz. Bunun dışında bir şey yapmak istiyor muyuz bugün?
Bunun dışında yok.
<laughs> Yerim seni.
Gavrilo, Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte Hırvatistan sınırına yakın Obliak adlı bir köyde dünyaya gelmişti.
Böyle sanki eski zamanlardaymışız gibi hissettik.
Hem tarihi video izledikten sonra.
Aynen, tarih bir video izledik. Böyle hava çok sisli. Kargalar ötüyor <laughs> falan böyle. Kaçtayız peki sene olarak? Bak aynı anda söyleyelim. bir, iki, üç. bin dokuz yüz kırk.
bin beş yüz altmış.
Oha, sen çok geriye gitmişsin. <laughs> O kadar mı geriye gittim? Ben dokuz yüz kırka kadar gitmiştim. Çok random bir yere oturduk ve kahvelerimiz beklediğimizden güzel geldi valla. Ve baklava deneyeceğiz. Sence?
Gayet güzel baklava.
Aşırı güzel bir baklava.
Tabii bir, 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 bir soğuk baklava değil.
Kahvelerin tadına bakalım.
Kahveni içmeye devam etmen. Var ya, eminim sigaradan dolayı oldu. İçerisi duman altıydı.
<laughs> Şimdi sigara, sigaradan olsa çoktan şey olması lazım.
Herkes çok sigara içiyor.
Bence güvenlik <laughs> alarmıydı bu.
Telefonumu çok ortaya bırakmayalım. Şu tarafa koyalım, gel.
Ben devam ettim.
Dünya yanarken sen. Aşkım bu baklava çok güzelmiş. Umarım ikinci dilimi yemek istemeyeceğim.
İstersin istersin. <laughs>
Kesin isteyeceğim. Eyvah.
Değiş, değiştirerek yemek lazım.
Aşırı. Kendini savunmayacak mısın hiç?
Haklı insanların savunmasına gerek yok yanımda.
<laughs> Görüştük beş dakika sonra.
on beş dakika sonra.
Olayı da anlatayım mı? Komik olur. Sonra biz izleriz. Buraya koymam ama. <laughs> Bu yüzden ona trip attım. <laughs> Bence haklıyım. Bence haklıyım yani. Evet.
Baklava çok güzelmiş ya. Sen da mı yesek?
Of, bir tane daha mı yesek? Biraz da pahalı.
Çok pahalı bu arada. <laughs> Bir dilim
Ama kocaman bir dilim yani.
ne kadar, yüz yirmi.
Aynen. Bir dilim altı kilometre ve aşkım bence yemeyelim ya.
Bence demeyelim ya.
Ama güzel de bayağı gerçekten. Şu tabağı yalayalım. <laughs>
Berkcanlarla ilk karşılaşmam çok komikti ya. Onu hatırlıyorum.
Neden?
<laughs> Yani Berkcan o kadar şaşırdı ki. <laughs> Evet.
Çünkü <laughs> ben asla hiçbir yerde story atmıyor ve insanlar tabii de şaşırır yani.
Ya ne alakası var ya?
Ne, ne bileyim, story atınca dersin oha ben de buradayım falan kanka. Şimdi böyle bir ev yemekçisi denemeye geldik. Hmm, ve ıspanaklı tabii ki. Ya ıspanaklı börek çok <laughs> seviyorum ya. Çok güzel bir şey. Acaba kaç kere ıspanaklı börek yedim? Üç günde beş kere falan yedim. Hello hello. Şu an Pavel'in en sevdiği atıştırmalık. <laughs> Aşkım atıştırmalığını göstersene. Bunun bağımlısı oldu burada.
Direkt ekmek.
Yani günde üç paket falan yiyor. <laughs> Yani neyse olsun.
Üç gün, üç gün.
Yani zaten buradan gidince bunu özleyeceksin. Bunu da göstermek istiyorum. Bir saniye. Pavel bana çok tatlı bir tilki getirdi. Ben bu Sarajevo'nun e, maskotı. Maskot mu denir neydi?
Olimpik oyunların maskotu.
Maskot. Maskot aynen <laughs> maskotu. E, seksen dört yılında oynanmış.
Hmm.
Şu an dışarı çıktık ve bir yemek yiyeceğiz. Aşkım kapatır mısın? Eldivenlerimi var. <laughs> Kıtır ekmeğinle yakalandın. Aşkım bir de ters açmışsın.
Hı?
Biraz daha uygun olsun diye böyle bir yere dilim pizza yemeye geldim. Aşkım gerçekten daha uygun oldu mu?
Hı.
Daha pahalı olmadı en azından. Allah şimdi Belgrad'da çabuk çorba yiyeceğiz abi. <laughs> Çabuk çorbayla besleneceğiz.
Sürekli <laughs> dışarıdan yemek yedim.
Bir tane yumurta yiyeceğiz sabah.
Paramız bitiyor.
Akşam bir tane ekmek.
<laughs> Hop. Evet, çok fazla dışarıdan yemek yedik ya bu aralar burada. Çünkü ya bütün börekler <laughs> ve her şey çok güzeldi. Ama bundan sonra Belgrad'da bunu yapmamaya karar verdik.
Vallahi biz Mısır'daymışız gibi davrandık çünkü orada her şey o kadar ucuz ki.
<laughs> Evet doğru. Burada o kadar ucuz değil yani.
Bu, bu bir hataydı.
Evet ya. Belgrad'da şimdi yolcu <laughs> yol, yol sekiz saat sürecek ve yolluk hazırlamaya eve gidiyoruz. Sandviç malzemeleri aldık. Planımız yarın sadece bu sandviçleri yemek.
Yani bilmiyorum.
Yani
Durup yapabilir miyim bunu?
hiç mi yapmak zorundasın? Neyse, şunu anlatmak istiyorum. Gittiğimiz yerde bir tane Türk vardı. İki tane Türk vardı. <laughs> Sonra biz onlara Türkçe konuşacak bir şey söyledim ben. O dedi ki, ay siz de mi Türksünüz? Ben dedim evet.
Ay.
Ay dedim evet biz de Türk'üz. <laughs> Çocuk da Türk mü? <laughs> Ve Pavel'i beğendi sanırım biraz.
Türk mü? Değil.
Sonra çıktık dışarı, orada duruyorlardı. Pavel'e giderken iyi geceler dedi yani <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Koruyamadım seni aşkım. Biraz Pavel'den hoşlandı galiba ama.
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl beğenmesin ki yani? Şu tatlılığa bak. Şu tatlılığa bak. Ay. Yolluk hazırlama vakti. <laughs> Yani ufak atıştırmalık. Cheddar alacaktık ama ikisini sanırım füme. Ve star parçamız bu sos ajvar. Evet, çok merak ediyorum. Umarım güzeldir. Yani güzel kokuyor. Şöyle yapacaktım ya, Allah'ım koklatacaktım size. <laughs> Ay şimdi tam poz verecektim çantamın yanına. Neyse biz Belgrade'e gidiyoruz. Böyle. <laughs> Günümüz bu kadardı. Baby yemiş. Şu an otobüsümüzü bekliyoruz. Böyle unutmamak için Bosna anılarımızı birazcık tat, yediğimiz, sevdiğimiz şeyleri birazcık not alacağız. Ve çok güzel bir kupada ballı limonlu çay geldi. Hocam aşırı yorgunum ya.
Kaçta uyudum ya? Sanırım ikide falan uyudum. Gerçekten Bursa'ya gidince sekiz saat uyuyacağım her gün. Hangi sınavım olursa olsun. Şu an çok enteresan bir yerdeyiz. Yani böyle otogarın hemen yanında bir yere oturduk çay içmek için ve burada ya bir sürü alkol <laughs> var, şarap var, bira var falan. Yani burada da insanlar buluştu, çok random bir şekilde maç izliyorlar falan. Buraya gelirken otobüste biraz midem bulanmıştı. O yüzden bu çay. Yani mutlu anları gerçekten unutmak istemiyorum. İnsan beyni çok çabuk unutuyor bence. Gittiği yerleri, gördüğü yerleri, mutlu olduğu şeyleri, güzel çayları yazmayınca, kaydetmeyince unutuyor. Ve benim bu videoyu çekmemin en büyük amaçlarından bir tanesi de unutmamak aslında. Güzel yerleri, güzel anları kaydetmek. Nasıl bir şey ortaya çıktı hiç bilmiyorum. Bazen çekebildim, bazen çekemedim. Ama belki Belgrad'da da görüşebiliriz. Görüşebilir miyiz?
Görüşürüz.
<laughs> Şimdi bugün yoldayken bir şey daha hatırladık. Biz ders seçimi yaptık. Biz buradayız. Yanımızda bilgisayarımız yok. Telefondan <laughs> da ne kadar güvenilir olur bilmiyoruz. Çünkü dersler hemen bitiyor. Açıldığı saniye donuyor zaten her şey. Sonra biz de abimle söyledik ve abim Berlin'den bize ders seçimi yaptı Almanya'dan. Çok tatlıydı ve çok komikti yani. <laughs> Bunu seç buradan da tıkla falan. Görüntülü konuşuyorduk böyle. Ya bu arada yine yapamadık o sırada. <laughs> Ona da şimdi sevgiler. En azından çabaladın. Derslerimizi seçmeye çalıştın. Abimiz. Burada Anadolu Efes'in maçı vardı ama kaybettik. İşte.
Yunan takımı.
Bir daha söyle takımı.
Ben de okuyamıyorum. Dur açılsın ekranda okuyayım.
Bize verdiklerini anlamasın yani şey.
Çok küçük bir otobüse bindik. Yani dolmuş gibi yani burası.
Şaka mı?
Neyse işte biz de böyle <laughs> karla oynuyoruz. Kafasına göre duruyor. Böyle bir minibüs. Bilmiyorum. <laughs> Umarım varabileceğiz yani varış noktamıza. Ve senenin ilk karı, yani böyle birazcık böyle güzel yağan tutan ilk gördüğümüz kar. Balle lokması kıyamam sana. Patileri üşümüş mü? Yerim seni ya. Oy dünya güzel. Dünya güzel. <laughs> Bu kar <laughs> kulesini düşüren kaybeder.
Düşürdün bile. Abi nasıl durdu o?
Oo, şu an gerçekten düşmek üzere ama. <laughs> Sen düşüreceksin bence. Ama taktik yapıyorsun.
Tam yasak değil ki.
Neyse sayılır. <laughs> Çok küçük koyacağım.
Bekleseydin bu arada düşecekti zaten. Dur biraz sağlamlaştıralım bunu.
Köyünün cipsini çıkarttı tabii ki.
Evet olmuş.
Afiyet olsun. Meğer şoförümüz yemek yemeye oturmuş. Bize hiç söylemiyor. Ya aslında bir şeyler söyledi de biz belki anlamamış olabiliriz. <laughs> Boşnakça.
Sırp, Sırpça söyledi, biz anlamadık.
Aynen Sırpça bir şeyler söyledi de biz böyle baktık yani.
Verelim mi buna?
Maşallah. Uy.
Çiğnemeden gömdü abi.
Çok korkuyor. Kıyamam sana.
Çiğnemeden gömdü hepsini.
Yerim seni. <laughs> Hadi.